Şanlıurfa Üstün Zekalı ve Yetenekler Projesi kapsamında bugün sizlerle üniversitemizin yürütmüş olduğu çalışmaları paylaşacağım. Sürekli Eğitim Merkezi ve Harran Üniversitesi Eğitim Fakültesi olarak bir yıldır yapmış olduğumuz çalışmalar sonucunda Karacadağ Kalkınma Ajansı'nın SOGEP programı kapsamındaki destekleriyle Üstün Yetenekler ve Zekalar Okulumuzu hayata geçirmek üzereyiz. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim yılı içerisinde öğrenci alımlarına başladıktan sonra dört altı yaş grubuna özel şekilde bu öğrencilerimizin en etkili eğitimi almaları ve bu kapsamda eğitimlerin desteklenmesi yönelik çalışmalarımız olacak. Peki neden Üstün Yetenekler ve Zekalar Okulu'nu kurma gereği hissettik? Çocuklara yapılan her yatırımın ülkenin tümüne yapılmış bir yatırım olarak kabul edildiğini bilmekteyiz. Bu kapsamda okul öncesinde yapılacak kaliteli yatırımların hem bölgemize hem ülkemize hem tüm insanlığa sağlayacak katkının eğitimci olarak çok farkındayız. Bu sebeple sekiz yüz yetmiş bin öğrencisi olan Şanlıurfa ilinde yapacağımız bu eğitim girişimiyle etkili ve uzun taramalar sonucunda seçeceğimiz kırk öğrenci ile bölgemizdeki üstün yetenekli ve zekalı öğrencilerin maksimum düzeyde eğitim fırsatlarından faydalanmasını sağlayacağız. Okul öncesinde yapılan bir dolarlık yatırımın yedi ve on üç dolarlık birim arasında bölgeye katkı sağladığını bilimsel çalışmalar göstermektedir. Özellikle öğrenme hızı ve gelişim hızı normal öğrencilerimize göre daha hızlı olan üstün yetenekli ve zekalı öğrenci grubunun alacağı eğitimler yirmi veya otuz yıl içerisinde ülke ekonomisine, ülke eğitimine ve ülkenin birçok sosyal gelişmişlik alanındaki çalışmalarına büyük etkili olacaktır. Çünkü bir öğrenci iyi yetiştirildiği ve bütün potansiyeli etkili bir şekilde kullanıldığı takdirde meslek sahibi olduğu an itibariyle ülkesine ve kendi meslek alanına en büyük katkıyı sağlayan bireyler olacaktır. Yapılan çalışmalar üstün zekalı ve yetenekli öğrencilerin en erken yaşlarda iyi bir eğitime tabi tutulmadan, süreç içerisinde takibi yapılmadığı durumlarda yavaş yavaş sistem içerisinde kaybolabildiğini göstermektedir. Bu nedenle eğitim ilk adım olan anaokul seviyesinde, kreş seviyesinde, okul öncesi seviyesinde yapacağımız bu çalışmayla eğitim hayatına girecek üstün yetenekli öğrencilerimizin en baştan saptanması, bu öğrencilere en iyi yatırımın eğitim ve olanak yatırımı yapılmasıyla bu çocuklarımızın daha iyi bir geleceğe sahip olması için çalışmalarımızı sürdürmekteyiz. Bir yılın tamamladıktan sonra bütün eğitim kurumlarıyla paylaşılarak ülkemizde üstün zeka ve yetenekli eğitiminin en erken yaşlarda nasıl verilebileceği ve bu öğrencilerin potansiyellerini maksimum düzeye nasıl çıkaracağı ile ilgili bize çok önemli veriler sağlayacaktır. Bu kapsamda bizlere destek çıkan Karacadağ Kalkınma Ajansı'na ve proje ortağımız olan Şanlıurfa İl Milli Eğitim Müdürlüğü, Harran Eğitim Kooperatifi ve Genç Sistem Derneği'ne teşekkür etmek istiyorum. Çünkü eğitim sadece bir kurumun görevi değildir. Birçok insanın, birçok kurumun Velisi olan herkesin gönüllü olarak dahil olması gereken ve onların katkıları büyüyecek bir oluşumdur. İlimizdeki bu kurumlardan aldığımız desteklerle birlikte bu sene yapacağımız bir pilot çalışmalar sonucunda erken yaş eğitiminde STEM eğitimi, drama, dil eğitimi, gösteri sanatları, sözel alanlar ve birçok farklı alanlardaki eğitim programlarımızda büyük başarı elde edeceğimizi ve bu çocuklarımızın otuz yıl sonra hem ülkede hem bölgede önemli söz sahibi olacaklarını düşünmekteyiz.